Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
6 saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Gördüğünüz gibi hazırlıklarımızı yaptık. Ahmet ne haber, nasılsın kardeşim? İyi misin? İyi misin çocuklar? Ekip, kadro. Kadir orada mısın? Ne yapıyorsun? Durumun nasıl? Ha, el sallıyor, el sallıyor, el sallıyorlar. Sağ olun, teşekkür ederim. Efendim neler var bugün? Tabii ki yine güzel şeyler hazırlayacağım. Burada gördüğünüz gibi. Efendim güzel bir buhara pilavımız var. Efendim kuzu eti, havuç, iç fıstık, çeşitli baharatlar, pirinç. Aman yarabbim. Biz buradaki hazırlıklarımızı yaptık. Şimdi sıra pilavımızda. Çok güzel bir pilav hazırlayacağım sevgili izleyenlerim.
Nazım abi, eğer pilavı hazırlarken ben de senin bir eline bakayım ya.
Ha canım.
Ben bu bazen pilav yaparken suyunu tutturamıyorum. Yani ya fazla.
Gel. Sen iç çayını, suyunu verirken seni çağıracağım.
Tamam. Tamam.
Suyunu verirken seni çağıracağım. Şimdi bak kardeşim. Pilavın kuralı şudur. Pilavın kuralı şudur. Ben anlatayım sana. Pilav, pirinç burada. 3 bardak pirincim var benim orada. 3 bardak pirinci yarım saat kadar çeşmeden akan suyun içerisinde beklettim. Orada beklettikten sonra onları yıkadım.
Önce suyun üstünde beklettin değil mi Nazım Usta?
Tabii <clears throat> nişastası gitti. Nişastasını birkaç tur yıkadıktan sonra böyle çamaşır yıkar gibi değil. İşte eline hafif pirinç hareketlenecek. Yıkadıktan sonra onu süzeceksin. İyice süzdükten sonra, tabii ki süzdükten sonra da onun efendime söyleyeyim bir kaba alacaksın. Ondan sonra yani natürel pilavı söylüyorum. Pirinci neyle ölçtün? Atıyorum bir bardakla ölçtün, su bardağıyla.
Evet. Evet.
Ölçülü yaparsın.
Tamam.
Eğer ki acemi adamsan, usta adamsan gerek yok ona.
Tamam. Tamam. Evet.
Acemi adamsan, eğer ki pilavı iyi yapmak istiyorsan bir bardak pirincin ölçüsü 1,5 su bardağıdır.
Evet.
Su.
1,5 su.
Su. 1,5 su. Bir bardak pirinç, 1,5 bardak su.
Birçok su.
İşte atıyorum bizim buradaki <clears throat> su bardaklarımız. Mesela bu su bardağından bir pirinç kullandıysan bundan 1,5 su kaynar kaynar su kullanacaksın.
1,5 su. Evet.
Bütün mesele burada.
Evet.
Bütün mesele burada. Şimdi Gelelim efendim, burada kuzu eti var. Bakın gördüğünüz gibi kuzu eti kemiksiz, birazcık da yağlı bölgesinden. Ondan şimdi güzel bir kavurma yapacağım. Tabii ki oradaki tavanın içerisinde güzel bir kavurma yaptıktan sonra sevgili izleyenlerim değer malzemeleri de sırasıyla ilave edeceğim. Değer malzemelerim nelerdir? Soğan var, havuç var, iç fıstık var, çeşitli baharatlar var ve bunlardan da bir bütünlük sağladıktan sonra efendime söyleyeyim pirincimizi ilave edip pirincimizi kavuracağız. Kavurmuş olduğumuz pirincin üzerine daha sonra kaynar suyumuzu ilave edip efendime söyleyeyim pirinci demlenmeye bırakacağız. Durum böyleyken karnabaharımız burada müthiş bir karnabahar oldu sevgili izleyenlerim. Herkese aynı şekilde tavsiye ederim. Aynı şekilde hazırlarsanız herhangi bir problem olmaz sevgili izleyenlerim. Onun için sizler de bu vermiş olduğum püf noktalarıyla bunlarla beraber yaparsanız, dediğim şekilde hazırlarsanız 10 numara iş yapmış olursunuz. Durum böyle. Şimdi gelelim pilava. Tabii ki pilavda ben kuzu eti kullanıyorum ama dana eti de kullanabilirsiniz. Dana eti kullandığınız zaman ne yapıyorsunuz? Dana etini haşlayıp haşladıktan sonra suyunu pilava kullanıyorsunuz. Etini de haşlanmış olarak kullanıyorsunuz. Etini de haşlanmış olarak kullanıyorsunuz sevgili izleyenlerim. Durum böyle. Bunları tabii ki tek tek anlatmam lazım. Ya Nazım Usta işte orada kuzu eti kullandı da benim kuzu etim yok da ben pilavı yapamayacak mıyım? Hayır, öyle bir şey yok. Sizin de evinizde dana etiniz varsa veyahut da sığır etiniz varsa onları güzelce haşladıktan sonra, kuşbaşı yapıp haşladıktan sonra hem suyunu pilava kullanacaksınız hem de etini pilavın içerisine kullanmış olacaksınız. Durum böyleyken ben burada...
Tavuk eti olur mu Nazım Usta?
O ayrı bir şey olur. Tabii tavuk eti de olur. Tavukla yapılan pilavlar da vardır.
Evet.
Çok. Yani olmaz diye bir şey yok. Şimdi bu pilav buhara pilavı.
Evet.
İçerisinde et olması lazım.
Evet.
Biz buna benzer tavukla da yapılan pilavlar vardır. Onları da hazırlıyoruz. Onlar ayrı bir şekilde oluyorlar. Durum böyle. Şimdi ben bunu hazırladıktan sonra sevgili izleyenlerim soteleme yöntemiyle bunu pişireceğim inşallah. Ve ondan sonra Tekin çayını suyunu iç kardeşim. Boş durma.
İçiyorum, içiyorum.
Hiç boş durma bak.
Kurban olurum sana.
Yani demek ki gittim ki Nazım abiye bir tane çay ısmarlamadı.
Evet. Kurban olurum sana Nazım Usta.
Bir yerde sahne falan alıyor musun?
Nasıl? Tabii tabii.
Nerede?
Ben her cumartesi günü Türkü Gönül dostlarıma ben burada sevenlerime sesleniyorum.
Tek katlı ısı yalıtımsız tencerelerde bugüne kadar pişirdiğiniz yemekler için ödediğiniz servete yanıyorsanız o zaman tencerelerinizi değiştirin.
Zamanınızın çoğunu yemek hazırlayarak, yemek pişirerek geçiriyorsanız tencerenizi değiştirin.
Bir halledelim.
Boyun eğdim bu gönlüme, sevdan ile düştüm dile. Boyun eğdim bu gönlüme, sevdan ile düştüm dile. Kastın mı var yar ömrüme, sevdan beni öldürecek. Kastın mı var yar ömrüme, sevdan beni öldürecek. Vah vah. Öldürecek, öldürecek, sevdam beni öldürecek. Sürüm sürüm süründürdü, diyar diyar gezdirecek. Vah vah vah. Öldürecek, öldürecek, sevdam beni öldürecek. Sürüm sürüm süründürdü, diyar diyar gezdirecek. Vah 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 vah. Ne deliyim ne divane, aşkın derdime bahane. Ne deliyim ne divane, aşkın derdime bahane. Lokman gelse olmaz çare, sevdam beni öldürecek. Lokman gelse olmaz çare, sevdam beni öldürecek. Vah vah. Öldürecek, öldürecek, sevdam beni öldürecek. Sürüm sürüm süründürdü, diyar diyar gezdirecek. Vah vah vah. Öldürecek, öldürecek, Sevdam beni öldürecek, sürüm sürüm süründürdü, diyar diyar gezdirecek. Vah vah vah. Öldürecek, öldürecek, sevdam beni öldürecek, sürüm sürüm süründürdü, diyar diyar gezdirecek. Vah vah vah. Öldürecek, öldürecek, sevdam beni öldürecek, sürüm sürüm süründürdü, diyar diyar gezdirecek. Vah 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 vah.
Ağzına sağlık. Sevdam beni öldürecek ha.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın Nazım Usta.
Sürüm sürüm süründürecek.
Sürüm sürüm süründürecek.
Sevda böyledir zaten.
Evet.
Sevda böyle bir şey.
İnsan, Yüce Allah'ım kimseyi kara sevda düşürmesin Nazım Usta.
Sevda böyle bir şey.
Aynen öyle. Ne sürünenleri gördüm sevda yüzünden.
Sevda böyle bir şey.
Sevdasını peşinden giden.
Doğru söylüyorsun.
Tek tarafsız sevgiyle yaşayan Nazım Usta.
Doğru söylüyorsun. Doğru var.
Allah insanı sevdiklerinden mahrum etmesin ya.
Amin, amin, amin.
Vallahi billahi.
Çok doğru söylüyorsun. Vallahi billahi. Çok doğru söylüyorsun.
Yani biz seven olmasa mesela, tabii burası da benim kendi bir ailem gibi Meltem TV.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Nazım Usta çok memnun oldum. Yemin ediyorum. Yani seni gördüm çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Dostları gördüm çok mutlu oldum. Allah dostlarına eksikliğini vermesin inşallah.
Amin, amin. Dostsuz hiçbir şey olmaz kardeşim.
Vallahi öyle Nazım Usta. Canın sıkıldığı zaman ne yapıyorsun?
Dostsuz hiçbir şey olmaz.
İşin ne oluyor?
Dostunu arıyorsun.
Dostunu arıyorsun. Ya da ya canım çok sıkıldı bir abime gideyim.
Dostunu arıyorsun. He.
Ya bir kardeşime gideyim. Ya bir anneme gideyim. Bir babama gideyim. Ya da olmaz yani kesinlikle evet.
Dostsuz hayat olmaz. Dostsuz hayat olmaz. Dostsuz hayat olmaz sevgili izleyenlerim. Dostlarınıza sadık olun. Dostlarınıza iyi bakın. Dostlarınıza saygılı olun. Dostlarınıza dürüst olun. Bırakın dostları, topluma saygılı olun, topluma dürüst olun.
Evet, evet, evet. Benim rahmetli babam derdi hep der.
Ne haldeyiz? Özür dilerim, ne haldeyiz?
Evet, ne haldeyiz, ne haldeyiz.
Bakın ne haldeyiz.
Evet.
Yani açmak istemiyoruz, ne haldeyiz? Lütfen bunları iyi değerlendirelim. Kardeşçe değerlendirelim, dostça değerlendirelim. Birbirimize sarılarak değerlendirelim. Canı gönülden.
Son pişmanlık hiç fayda etmiyor Nazım Usta.
Hiçbir şey etmez.
Evet.
Son pişmanlık hiçbir şey fayda etmez.
Fayda etmez.
Herkes perişan olur. Ne olur? Etrafımızdakilerine bakın neler çekiyorlar, neler. Çolukları, çocukları. Yine bugün denizde bir sürü insan toplamışlar.
Evet. Evet ya.
Çocuklar, 4-5 tane çocuk ya, yazık günahtır ya.
Allah, Allah.
Ahlak, aklınızı başınıza toplayın ya. Aklınızı başınıza devşirin ya. Nedir bu ya? Hilekarlık yapıyorsunuz Türkiye'yi, güzelim bu ülkemize sahip çıkacağınız yerine bu Atatürk'ün bırakmış olduğu bu güzelim bayrağı, güzelim bir vatanı ne yapmaya çalışıyorsunuz sevgili vatandaşlar diyeyim, sevgili kardeşler diyeyim. Aklınızı başınıza toplayın ve ondan sonra da efendim programımız devam ediyor. Evet Tekin'im söyle canım kardeşim. Lafını kestim orada, kusura bakma ya.
Valla kurban olurum. Çok güzel konuştun Nazım Usta. Yani etkileyici, bayağı güzeldi. Valla kıymet bilmek lazım. Her şeyin kıymetini bilmek lazım. Dostların, ailenin, evin.
Tekin bu iş böyledir kardeşim. Şimdi sen kıymetini bilmesen nasıl olacak bu işler ya? Bu işler nasıl olacaklar ya? Bu işlerin kıymeti, yani bu ülkenin kıymetini bileceksin, insanların kıymetini bileceksin. Sen eğer ki bir insan eğer ki vatanına, milletine saygılı değilse o insan annesine babasına da saygısı yoktur.
Evet.
Yani yıkatıyorlar, geliyorlar buralara. Bunları da tabii ki bölmek için, Türkiye'yi parçalamak için. Bakın neler yapıyorlar. Türkiye, efendime söyleyeyim, siz bize Suriyelileri göndermeyin, biz size para verelim, orada kalsınlar. Ulan siz nasıl Avrupa Birliği'siniz, nasıl bir vicdana sahipsiniz ve Türkiye bunu tek başına nasıl yapacak? Paylaşın o zaman. 2 milyon insan var, paylaşın. Avrupa Birliği ülkeler var, bunu paylaşın.
Evet. Evet.
Şu kadar sana, şu kadar bana, şu kadar bana. Bunların geleceği var. Bunların 10 sene sonra ne olacakları belli mi?
Onların işine gelmez zaten böyle bir şey Nazım Usta. Yani adamlar nerede kolaysa oraya kaçıyorlar. Zaten adamların hedefi, amacı belli yani. Allah yardım etsin.
Neyse, biz işimize bakalım.
Evet.
Hayır, bazen böyle açılıyor.
Evet Nazım.
Biz de vatandaş olarak, haklı olarak burada konuşuyoruz.
Tabii.
Konuşmak mecburiyetinde kalıyoruz.
Tabii.
Efendim, şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Biraz da kimyon, biraz yeni bahar, efendim biraz karabiber, onları şöyle ilave edelim. Şöyle birer çay kaşığı kadar bunların hepsinden.
Nazım Usta bir şey söyleyeyim. Hani bu baharatları yemeyenler vardır. Mesela bu baharat girmediği zaman yemek yine lezzetli oluyor değil mi bu şekilde yoksa?
Ya hayır, olmaz. Bu yemeğin tarzı bu. Bu yemeğin tarzı bu.
Evet. Yani baharatlar girmesi lazım yani.
Tabii bu yemeğe bunun girmesi lazım. Şimdi beğenirsin, beğenmezsin. Yani bazıları hep sade pilav yer. Bakarsınız böyle çeşitli pilav yemez. İşte bunun içerisinde havucu sevmez. Bunun içerisinde kuzu etini sevmez. Ama bu pilavın özelliği bu. Bu pilava bir de şöyle bezelye de ilave ediliyor. Şu an bezelyemiz yok. Biz ilave etmiyoruz sevgili izleyenlerim. Bezelye param kalmadı, alamadım. Onun için bezelye ilave edemiyoruz. Evet, durum böyle.
Evet.
Evet, sen anlat bakayım.
Evet Nazım Usta buyur.
Demek ki yemek programında çorbaya çok tuz attın.
Ya ben attığımı hatırlamıyorum ama birileri <laughs> atmıştır Nazım Usta. Çünkü gerçekten içilecek gibi değildi bu çorba. Ya bir insan bir kere eti yakar, ikinci kere hani tabii ki saç tava yapan benim gibi acemi, aslında ben yemeği çok güzel yaparım da saç tava yapan dostlarıma sonra kesinlikle kapağı kapatmasınlar.
Sen
Yani ya da kısık ateşte yapsınlar.
şimdi kısık ateşte zaten bakın olmaz.
Ben bir an önce yetsin diye ocağın altını fazla açtım.
Biraz evvel, bir an evvel buharı kaybolur, pişmez.
Evet.
Kısık ateşte böyle yavaş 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 daha sonra kapağını açacaksın.
Evet. Evet. Bir de nasıl üzüldüm, kuzu etiydi.
Kuzu eti.
En özelini almıştım Nazım Usta.
<laughs>
<laughs> Ama yarışmacı arkadaşlarıma da hiçbir şekilde, tabii yemek güzel yapanlar vardı.
Neyse, sağlık olsun.
Dedim kimseye ben fazla puan vermeyeyim Nazım Usta. Hepsine standart puan verdim, 5 puan. <laughs> Diyor sen iyiye de 5 puan veriyorsun, kötüye de 5. Sen gönlü kalmasın, ne yapayım yani?
Evet, herkesi aynı eşit tuttun. Efendim, şimdi bu malzemeyi kavurduktan sonra bunun içerisine süzmüş oldum. Pirinci de ilave ediyorum. Şöyle bütün malzemeyi pirinçle beraber de kavuracağım. Şöyle pirinç üzerine yayıyorum. Efendim bunu pirinçle beraber de kavuracağım ama etlerin biraz daha yumuşamasını sağlamam açısından şu şekilde efendim kendi buharıyla şöyle kapağı kapatalım. Onlar orada biraz pişsinler. Ben de buraları toparlıyorum.
Evet.
Karnabaharımız efendim hazır oldu. Pilavımız da burada. İlave etmiş olduğumuz su 4,5 bardak, yani 3 bardak pirince tekabül edersek 4,5 bardak su kullandık. Burada da karnabaharımız. Evet sevgili izleyenlerim, tekrar ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Olimpist'ten hanımlara yepyeni bir müjde.
Olimpist.
Merhaba, ben Elif Korkmazel. Olimpist'ten sizlere yepyeni bir müjdem var. Olimpist'ten yepyeni bir ürün. Dünyada ilk ve tek 5 farklı mutfak aletinin yerini alacak. 5 dakikada sağlıklı ızgaralar yapacak. Evde balık kokusu olmadan ızgara yapacak. Omlet yemek yapacak, artan yemekleriniz için saklama kabı olacak. İsterseniz fırın kabı veya kek kalıbına dönüşecek. Sapı çıkartılıp takılabilir, mutfakta yer kaplamaz. Ve her iki yüzünde de kullanılabilecek cam kapak. İnanılmaz gözüküyor değil mi?
Başka hiçbir mutfak aletinde olmayan bu fonksiyonlarla siz de tanışın. Hemen arayın bu birbirinden eşsiz lezzetleri sağlıklı olarak siz de tadın.
Olimpist. Olimpist. Olimpist.